Kopartırır mıyım ben dayı? Hayırdır ya.
Kameraya çek, kameraya sağ.
Kameraya çekiyorum.
Şöyle bir sarı freni nereden kapanıyor amına koyayım bunun?
Oltanın ucu indirsen aşağı biraz.
Oo büyük büyük.
Büyük büyük.
Büyük.
Oltanın ucunu indir biraz daha. Yavaş yavaş çek, yavaş yavaş.
Freni üstten kapanıyor İsmail abi.
Ha?
Üstten çevir frenini. Oğlum taşa takar Mustafa orada bak.
Ya buraya bırakacağım şu takılmasın diye.
Bu tarafta taş yok Salih Bey. Karşıda taş.
Getirsene misin? Geri çekiyorum seni de.
Kaç kilodur ya bu?
Bayağı büyük ya.
Çek de bak ben sana söyleyeyim. Sen demin 750 gram dedin ya bana.
Bayağı 2 kilodan fazla bu.
Yavaş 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 yorulsun bırak.
Yavaş yavaş.
Yorulsun. Şu oltayı alsana.
Ya almana gerek yok ya abi.
Ya büyük diyorum sana ya.
Al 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 çek.
İlan abi al.
Oltayı çek oltayı.
Ya büyük değil ya.
Büyük ya.
Ortası ama.
Büyük büyük. Buraya kadar çıkmadıysa büyük.
Büyük diyorum ya.
Büyük büyük. Kepçe yok mu lan?
Dur.
Oltanın ucunu tut oltanın.
Abi gir ya, birisi yok mu ya delikanlı?
Yok ya, girmeye gerek yok.
Aha.
Ana.
Abo o ne lan?
Bırak dur. Kepçe var mı?
Dur dur, çekme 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 çekme.
Çekme abi, çekme çekme.
Çekme bırak.
Çekme.
Dayı dur çek.
Bırak ya.
Yorulur, yor.
Bırak yorulsun bırak. Bırak yorulsun ya.
Dur dur. Dur çekil lan önden.
Bayağı var lan. Nereden bakarsan 5 kilo.
Önden çekil.
Salih gireyim mi lan?
Gir.
Yok yok, girme girme girme.
Harbiden büyük ya.
Gir.
Of anan <laughs> o ne lan öyle?
Yoruldu bayağı da.
Yorulsun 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 yorulsun
Ya biraz daha yorulsun, bırak bırak bırak.
Salih gireyim lan, dur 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 dur.
yorulsun. Gir gir.
Yok girme girme girme.
Girme girme girme. Gerek. Oo.
Ve şuradan alırız ya, getir buraya.
İpi tut abi.
Tut amcaoğlu.
Salih ver bana.
Telefonu bırak, telefonu.
Dur bırak İlhan abi girme.
Telefonu bırak Salih, sen alırsın onu.
İlhan abi girme İlhan abi.
Girmene gerek yok. Girmene gerek yok.
Ama.
Bak koy verdi, koy verdi. Kaydı yakaladık, koy verdi ikiniz ya.
Dayı dur, dayı dur, dayı.
Dur.
Ben girmesem kaçıyordu bak, gördün mü?
Tut tut.
Dur.
Çek.
Ya.
Çek çek.
Dur.
Çek.
Kaç?
Var var.
3 kilo 4 kilo yakın var.
3 kilo var ya, 3 kilo. 3.
4 kilo.
Yavaş yavaş yavaş.
Şöyle bak.
Çek oğlum beni çek bak.
Yavaş çekiyorum oğlum işte ibne.
Ulan ben yakaladım lan, beni çeksenize.
Ben <laughs> dur şu gafil avcıyı
Ben yakaladım. Beni çekin. Bir dakika.
Çıktı valla.
çekeyim, <laughs> çekil kenara.
Ben şunu çalsana Allah aşkına.
Ulan yine girdik suya ya.
Çek çek çek.
Ulan.
Çek.
Ulan yine girdik suya ya.
Oğlum senin bu kaderin ne olacak?
Benim tutayım ya.
Ha.
Tut tut al.
Tuttuğum mala görür.
Al.
Dur dur dur.
Ulan yine Serdar.
Oğlum şu kafana göre tut da ne kadar büyük oldu belli olsun.
Lan büyük
<laughs>
Neyse çeksene, fotoğraf çek, fotoğraf.
diyorum, büyük değil diyorlar ya, büyük.
Şey çekiyor ya, video çekiyor.
Amına oldu.
Ya ama fotoğraf da çek.
<laughs> Bu video çok net çekiyor. <laughs> Sen merak etme ya.
Ako burada beni de çek.
Hayır, onlar öncekiler var.
Sen çek sen.
Bırak tamam bırak sen de geç.
Hamur mu aldın?
İlhan'ı çek İlhan'ı İlhan'ı.
Sarı hamur değil mi?
Yok.
Beyaz mı? Beyaz ekmek mi?
Böyle tutacağım onu bak, bakmadan. Çeksene oğlum.
Çekiyorum ya oğlum. <laughs> Amcık kaçıracaksın.
Hadi
Kaçıracaksın, dikkat et.
Kaçmaz o daha, bitti o iş.
Dikkat et.
Kaçmaz oğlum o daha, kaçmaz bak şöyle çekin.
Ağzına sıçayım seni Salih.
Oğlum üstünü kirleten de. <laughs> Yenge sopa atacak şimdi sana.
Her tarafı batırdın amına koyayım.
Çektim yavrum.
<laughs>
Dayı tut sen çekin. Şöyle çekin ha.
Gezerle mi aldın lan sen onu?
Oo.
5 kilo var bu ya.
Yok yine yeter mi?
He, 5 kilodan fazla o.
Fazladır 5 kilodan bu.
Fazla.
Beyaz ekmek mi lan?
He? Beyaz ekmek.
Amına koyayım al ağzına
Amına koyayım.
5 kilodan bu fazladır bu.
sıçtım bir gömlek borçtan sıçarım ağzına senin ha.
<laughs> Şu seni de çekeyim oğlum.
Salih bana <clears throat> bir fotoğraf çek, fotoğraf.
<laughs> Video çekiyorum, video.
Çeksene Salih Bey. Ha tamam mı?
Fotoğraf
Video çek abi.
Tamam tamam.
da çekeceğim, bir dakika. <laughs> Videoya bir alalım.
Benim anaç balığı yakaladın Salih Bey. <laughs>
İnternette yayınlayacağız, merak etme.
Şimdi fotoğraf çek.
<laughs>
İnternette bunu yayınla.
Tamam.
Lan amcık balığı bıraktı da kameranın peşine koşacak ya.
<laughs> Balık önemli değil.
Ay ne?
<laughs> Orada kuş var bir tane, hemen girer suya.
4 kilo Yalnız şöyle yayın yap. Sügö Çamlıpınar Göleti'nde 5
Ulan ben gitmesem o balık
Tamam tamam tamam.
6 kilo balık, 10 kilo
kaçacaktı, kaçacak.
Tamam.
balık yakaladım de.
<laughs> Sen de geç, sen de geç.
Sana bir şey söyleyeyim mi? 4 kilodan aşağı değil.
<laughs> Var var, 3-4 kilo var.
Tamam tamam.
Kolum ağrıdı ya.
Oha.
Oh be.
<laughs>
Kaşınma lan.
Bana bak.
10 para. He.
Şimdi fotoğraf çek.
Bana bak. Çeşmenin şeyine koy, kanalına koy.
Arkadaşım çeksene.
Çeşmede su yok ki.
Var var, kanalında var.
He.
Çekiyor mu?
Var var kanalda var.
Kanalında var.
Çekiyorum çekiyorum.
Kanala koy, kanala.
Tamam.
Fotoğraf çeksene abi.
Çekiyorum. Dur fotoğraf da çekeyim biraz.
O fotoğrafa git, fotoğraf.
Bir de fotoğraf çek.